Deva Partisi lideri Ali Babacan, Altılı Masa'nın çıkaracağı ortak aday hakkında açıklamalarda bulundu. Babacan, hazırladıkları anayasaya mutabık kalacaklarını söyleyerek adayın masa içinden olmasının işleri kolaylaştıracaklarını dile getirdi. Babacan, masa içinden ortak aday olursa zaten sürecin içinde işimiz o zaman kolaylaşır. Dışarıdan adayın da olması, metin için rızasını almamız ve onun da süreci sahiplenmesi ve benimsemesi önemli dedi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, T24'te Murat Sabuncu'nun sorularını yanıtladı. Babacan'ın en önemli gündem konusu ise Altılı Masa'nın çıkaracağı aday oldu. Ortak adayın 6 partinin istişaresi ile seçileceğini belirten Babacan, adayın 6 partinin rızasını alacağını söyledi. Deva Partisi lideri Babacan, adayın masa içinden olmasının işleri kolaylaştıracağına da vurgu yaparken dışarıdan olabilecek herhangi bir adaydan mutabık kaldıkları taslak için rıza almaları gerektiğini ifade etti. Babacan'ın cümlelerinin satır başları ise şu şekilde oldu. Memleketin tümünü ilgilendiren kararlarda temsil gücünün yüksek bir şekilde iradeye yansıması kıymetli. Bu da nasıl olacak? Çok önemli kararlarda önce 6 parti ile istişare yapılacak. 6 partinin rızası alınacak. Sonra da kendi yetkisini kullanacak. Eğer 6 parti güç birliği yapıp ortak aday belirlediğinde bu seçim kazanılacaksa 6 partinin desteklediği adayın da seçimden sonra o 6 parti ile istişare içinde olmasında işin tabiatında var. %95 oranında mutabık kaldığımız taslak var. Ama bizim ortak adayımız eğer dışarıdan gelirse diyebilir ki eğitimle ilgili şu cümle var. Anlamadım derse biz de anlatırız. Masa içinden ortak aday olursa zaten sürecin içinde işimiz o zaman daha da kolaylaşır. Dışarıdan adayın da metin için rızasını almamız, onun da süreci sahiplenmesi ve benimsemesi çok önemli. Bir eşgüdüm komisyonu gibi bir şey olsun, genel başkanlardan oluşan bir şeyden bahsediyorum. Bir de genel başkanlar. Fiilen icranın içinde olsun. Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak böyle bir fikir vardı. İkisinin de artıları ve eksileri var. İkinci modele daha yakın bir mütabakat içindeyiz. Geçiş sürecinin yol haritasında anayasaya uygunluğu çok önemli. Vesayet gibi bir yapıyı da oluşturmamak çok önemli. Kimsenin bizi hukuk dışı hareketle suçlamaması lazım. 6 partinin şunun idrakına vardığını düşünüyorum. Hiçbir partinin bu seçimde kendi adayını ilk turda seçtirecek birebir durumu yok. AK Parti'nin de yok. Tayyip Erdoğan MHP'yi yanından ayırsın, bıktım bu yükü taşımaktan, Bahçeli'yi istemiyorum desin, mümkün değil kazanamaz. Merkez çek kuvveti masayı bir arada tutuyor. Başaracağız. Kimsenin endişesi olmasın. 2018'den herkes dersini aldı. Kilit noktadaki bürokratlarla ilgili isimlerin seçilmesinden önce çalışılmasını, mümkünse bazı isimlerin de seçimlerden önce ilan edilmesi çok faydalı olur. Mesela biz seçilirsek Merkez Bankası Başkanı bu olacaktır diye somutlaştırmayı ben faydalı buluyorum diyerek sözlerini bitirdi.